Neden ana?
Ayağı kırık bir atı yaralı bırakamazdık. Acı çekmemesi için öldürdüm.
Ana, ben bittim, dayanamayacağım artık. Gücüm kalmadı.
Sus, ağlama, gayret biraz!
Siz gidin ana, bırakın beni. Ayağınıza bağ oldum, bırakın, kurtulun benden.
Yürü! Anca beraber, kanca beraber. Ölsek de beraberiz, kurtulsak da.
Turan! Turan! Ne yapıyorsun, delirdin mi? Yapma, katil mi olacaksın?
Bırak beni! Biz onu öldürmezsek o bizi öldürecek!
Hayır, katil olmanı istemiyorum. Yaraladın onu, yetmez mi? Kanı kestim. Yaran büyük değil, çabuk iyileşir. Var yoluna git artık. Yakamızdan düş bizim. Dediğimi yap! Yoksa vururum seni!
Öyleyse vur hadi! Çek tetiği! Ne bekliyorsun?
Git! Bırak bizi yolumuza gidelim. Çaban boşuna! Oğlumu elimden alamazsın. Vermem! Kimselere vermem, anladın mı? Sen ana değilsin. Genç bir oğlu kaybetmenin ne olduğunu bilemezsin!
Ah, dur Turan. Ah, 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 ah.
Nazlı yavrum!
Ana, galiba vaktim geldi. Ah, ne olur kızma bana. Ah,
Kızmıyorum yavrum, neden kızayım sana? Benim öfkem yazımızı böyle kara yazanlara. Turan, hadi oğlum, bizi kadın kadına bırak.
ah, ah, oh, ah, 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 oh, ah, ah, oh, ah, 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 ah.